Özellikle arkadaşlar 3 ayın vurgusunu yapıyorum ben sürekli mağazalara. Yani 3 ayın reklam çalışması yapanlara da bunun bir yatırım olduğu gözünü kafanızdan hiç çıkmaması lazım. Lütfen bu cümleyi not alın. Yatırım, yatırım, yatırım. Yani burada bir yatırım yapıyorsunuz. Vermiş olduğunuz mağaza parası hiçbir şey arkadaşlar. Şu samimiyetimle söylüyorum. Bugün hiçbir şekilde bir iş falan kurmak mümkün değil. Burada esas yapacağınız en büyük yatırım zamanınız ve eforunuz ve sabrınız. Bunu sağlayacaksınız. Bu da çok keyifli bir iş. Çok da zevk alacağınız bir iş. Ama ana noktası ya ne zaman para kazanacağım, şu zaman bu zaman mı diye bu stresi yaşadığınızda sizi büyük kazançlardan alıkoyacaktır bu. Burada çok ciddi anlamda büyük kazançlar elde edebileceğiniz bir imkan olduğunu zaten net bir şekilde gördünüz. Ama benim size tavsiyem bu şekilde anlatmış olduğumuz eğitimlerde, detay eğitimlerde girip alacaksınız. Özellikle mağaza sahipleri bugünden itibaren başlayabilir. Alacaksınız bunları. Bu eğitimlerde tamamen bu 3 aylık sürecin keyfini çıkararak elde edeceğiniz gelir şu olur, bu olur, oraları ben bilemem. Buna hiç takılmadan devam edin. Ve mutlaka göreceksiniz sonucu nasıl olacak sizin için. Ve oradaki tek amacınız şu olsun. Kurmuş olduğum yapı gerçekten güzel bir noktaya gidiyor mu? Buna odaklanın. Ve daha sonrasında paranın nasıl aktığını kendiniz şahit olacaksınız birebir.